Ve Hanife, gel bakalım Hanife. Talibi geldi Hanife'nin.
Rumba!
Müthiş Ümit performansından dolayı Stars Orkestrası'nı tebrik ediyorum. Arriba! Ve Gökhan Bey'i davet ediyorum huzurlarınıza.
Hey now, hey now, I go, anne. Check him up in a anane, check him up in a talking about hey now, hey now, I go, ane. Check him up in a anane, check him up in a check him up in a check him up in a.
Hoş geldin Gökhan.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Nasılsın?
İyiyim Zuhal Hanım. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Dur şöyle geçeyim karşıdan bakayım size. Nereden geliyorsun Gökhan?
İzmir'den geliyorum.
İyi İzmir. Ay neresinden?
İzmir mi?
İzmir Yeşilyurt.
Yeşilyurt. İzmir'e selamlar.
Buradan ben de selam söylüyorum.
Hanife ben diyor hemşerim.
Hemşerim.
Boş değil mi efendim?
Hoş geldin.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Sesiniz böyleyken daha da iyi oldum.
Aa, çok teşekkür ederim. Ben de sesinizi duydum. Bir de geldiğiniz yeri duyunca.
Yakın mısınız?
Yeşilyurt'a yakınız. Ben de Torbalı ilçesi.
Ya, çok güzel. Çok güzel.
Ama her yere yakın. <laughs>
Ya İzmir farklı bir şehir.
Aynen öyle.
İnsanları gibi öyle diyebilirim.
Kaç yaşındasın?
31 yaşındayım. 4 Ekim'de 32 olacağım.
31 mi?
32'den gün alacağım 4 Ekim'de.
21, 10, 11.
Öncelikle şunu demek istiyorum. Dün yayındayken ağladığınızı gördüm. Size ufak bir cümle söyleyebilir miyim?
Tabii.
Hazreti Mevlana'nın bir sözü var. Her şey üzerinize gelip sizi dayanamayacağınız noktaya getirdiğinde sakın vazgeçmeyin. Çünkü orası kaderinizin değişeceği noktadır. Bunu unutmayın.
Oo. Güzel.
Evet.
Aa.
Güzel söylüyor.
Yani bunu duyduğuma sevindim. O insan benim mi diyorsunuz?
Vallahi bunu görerek geldim zaten. Yani inşallah siz de aynı düşüncelerde olursunuz.
Bana karşı ne hissediyorsunuz? Nasıl şeyler hissederek geldiniz?
Uzun zamandır sizi takip ediyorum. Önce bunu söyleyeyim. Sizi hatta dört mevsim gibi görüyorum. Bazen üzgün, bazen neşeli, nasıl diyeyim? Bazen kızgın. Ama en güzeli bence neşeli olduğunuz mevsim.
Evet.
Bence hep öyle kalın diyebilirim.
Ay çok teşekkür ederim. Gerçekten bunları duymak çok hoşuma gitti şu an.
Rica ederim. Memnun oldum.
Sormak istediğiniz bir şey var mı benimle alakalı?
Neden ben?
Neden siz? Doğal oluşunuz, yüzünüzdeki güzellik.
Yüzüm öyle güzel değil, makyajdan görünüyor öyle.
Ya ben öyle diyebilirim.
<laughs>
Ya insan,
Öyle çok da matah bir şey değil yani.
ben öyle buluyorum. Bilmiyorum. Annem de aynısını söyledi zaten.
Ya ellerini öperim annenin. Kaç kardeşsiniz?
Teşekkür ederim. Üç kardeşiz. En ufakları benim.
Allah bağışlasın. Ya ben de en büyükleriyim. Ablan, abin?
Bir abim bir ablam var.
Evli mi onlar?
İkisi de evli. Sıra bana geldi artık. Allah nasip ederse.
İnşallah hayırlısı olsun. Ben sana neden evet demeliyim?
Neden demelisiniz? Şöyle diyeyim. Gerçekten evliliği düşünen biriyim. Sakin bir yapım vardır. Aşık olduğumda gözlerim kör oluyor.
Ben de şu sıra...
Bunu da söyleyebilirim.
Oo.
Dış dünyaya bakmıyorum. Sözle de gözle de olsa hayatımdaki insanı aldatmıyorum.
Güzel.
Yani sonuna kadar.
Sadığım diyorsun. Güzel.
Peki.
Sonuna kadar Allah.
Şimdi bir şey sormak istiyorum.
Tabii ki.
Hani bu hayatımızda dönüm noktaları vardır.
Evet.
Benimle ilgili tercih yapmak zorunda kalsanız, bu herhangi bir şey olabilir, para olabilir, aile olabilir vesaire vesaire vesaire. Beni mi tercih edersiniz yoksa?
Ben sizi tercih ederim çünkü sizinle yola çıkacaksam tabii ki de bunlar sonuçta yok yok.
Gerçekten mi? Çünkü böyle diyenleri de duyduk da sonra baktım tercih meselesi olduğunda kalıyorsun. <laughs> Ben tercih meselesi de olmak istemem tabii, o da ayrı bir mevzu.
Yani şöyle diyeyim. Size şöyle demek istiyorum. Gerçekten teşekkür ederim.
Bu arada bandananı unutmuşsun kuliste.
Ben bunu çok seviyorum. Evet.
Evet.
İzninizle takabilir miyim yani?
Tabii ki takabilirsin elbette. Heyecandan unutmuş kuliste.
Evet.
Bandana mı?
Evet.
Yani bant takmayı seviyorum.
Aa güzel. Güzelmiş. Tarz. Güzel.
Sorunuza cevap sıra gelince şöyle diyeyim. Ben hayat arkadaşımı hiçbir zaman yarı yolda bırakmam. Emin adımlarla ilerlerim. Çünkü ilerlediğim noktada elbet ailem de benim yanıma gelecektir. Buna eminim yani. Mutlu olduğum noktada.
Güzel. Peki <laughs> ben mesela sizden hoşlandım, sizi beğendim. Desem ki tamam seninle evleniyorum. Sizin için bunun süreci ne kadar? Mesela ben artık çok uzatma taraftarı değilim. Neden? Acelem yok tabii ki de. Hani hep diyorum ya unumu eleğimi duvara asmadım ama ben 2 yıldır buradayım.
Evet.
Artık bir süre sonra da hani bir sıkılıyorsun yani. Ne kadar iyi bir ortamda bulunsan da ki ben eminim ki en iyi yerdeyim, en mükemmel yerdeyim. Ama sıkılıyorsun ister istemez. Hani böyle artık evleneyim gideyim çoluğa çocuğa karışayım diye bir düşünceye kapılıyorsun. Ben hadi evleniyoruz desem hemen evlenir miyiz?
Ben de bu yol için geldim. Yani yalnızlıktan sıkıldım artık. Annemle yaşıyorum uzun yıllardır.
Baban?
Ailem ayrı. Ben 7 yaşındayken ayrıldı. Bizi annemiz büyüttü, öyle diyeyim. Evlenmedi.
Yani seçimini bizden yana yaptı.
Çocukları için kendi hayatını feda etti.
Evet. Ve çok mutluyum yani böyle bir anneye sahip olduğum için.
Ne güzel, ne şanslısın. Allah uzun ömür versin.
Ellerini öperiz biz de.
Teşekkür ederim. Buradan da ona izninizle, yani anneciğim seni çok seviyorum.
Tabii ki. Biz de
Uzun zamandır yanında yokum. Ama hep kalbimdesin. Bunu unutma.
ne güzel. 31 yaşında bir de arkadaşımız zaten, o daha da hazır senden yani evlenmeye.
Aslında yaş kriterim var benim normalde. Çok büyük bir insan olsun istemiyorum ama
Olsun.
Ya
vallahi aklı başında olsun, sahip çıksın, yarı yolda bırakmasın. Bugün böyle, yarın böyle olmasın. Fark etmiyor artık. Çok da kriterlere sığdırmıyorum.
Sözünün eri biri olsun.
Sözünün eri olsun. Peşimden koşsun birazcık canım. Acık ben kendimi naza çekeyim.
Heh.
Acık çaba sarf etsin benim için.
Değil mi?
doğru yerde olduğuna emin olabilir yani.
Yapar mısın bunları? <laughs> Yalnız bayağı böyle.
Doğru insan mıyım diyorsun senin için.
Evet.
Olumsuz desem üzülür müsün?
Olumsuz deseniz tabii ki üzülürüm yani. Sonuçta güzel şeyleri hayal ederek geldim ben buraya. Yani bir resimde ikimizi koyarak geldim ben buraya. Tabii son karar sizin, gene bir şey diyemem.
Güzel konuşuyor.
Sen resmi hallet, ben çerçeveyi hazırlarım.
Yani.
<laughs> Çerçeve hazır.
Ve ben şuna inanırım. Rabbim yazmışsa zaten, yazgıda varsa her şey olur.
Doğru.
Elhamdülillah.
Nasip diyelim yani.
Nasip.
Senin bana sormak istediğin, merak ettiğin benimle ilgili bir şeyler var mı?
Nasip diyelim abla. Aslında birkaç şey var.
Tabii bekliyorum o zaman.
Spor yapmayı sever misiniz?
Ben bir spor yaparım, gece gündüz yatıyorum. <laughs> Ne sporu? <laughs>
Ya neden soruyorum? Çünkü
Hanife fitness salonu açacak kadar spor seven bir insan.
çok iyi, ben de fitness eğitmeniyim.
Fitness eğitmeni misin?
Evet, ben de fitness antrenörüyüm. Fitness ve kickbox.
Bence biraz inşallah şey yaparsın, teşvik edersin.
Valla zaten büyük bir hayalim bu yani. Eşimle aynı spor salonunda idman yapmak.
Ne güzel olur.
Çünkü yurt dışındaki arkadaşlarımı falan görüyorum.
Niyeti, hevesi var ama işte
İnşallah.
Heves hep.
İnşallah.
onu teoride kaldı, pratiğe dökemedik.
Zuhal abla zayıfladıkça bakıyorum. Zuhal abla zayıflamışsın, darısı başına diye her gün. <laughs> Bakıyorum.
Gerçi yani ben de çok zayıflamasanız da olur. Yanaklarınız falan böyle daha güzel.
Ay ne güzel bir şey söyledin.
Daha sempatik.
Ay evet. Yüzü çok güzel zaten.
Başka sormak istediğim bir şey var mı?
Başka sormak istediğim bir şey aslında çok var.
Yalnız yemek yemeyi severim. Yemek yapmayı da severim yani her halimden belli olduğu gibi.
Bunu soracaktım zaten. Ben günde 5 öğün yemek yiyen biriyim.
Ben sana 6 öğün yemek yaparım. <laughs>
Çok güzel.
Yemekten yana sıkıntı yok Gökhan. O konuda hiçbir endişen olmasın. O konuda bayağı maharetli gerçekten.
Annem çok sıkıntılı bu konuda. Artık bana yumurta yetiştiremiyor.
Yumurta mı?
Tabii sen spor yaptığın için bol bol protein alıyorsun.
Yani bir haftada 2 koli yumurta yiyorum. Yumurta beyazı yiyorum.
Efendim?
Bir haftada 2 koli.
Tavuk alsanıza.
<laughs>
Daha pratik, organik, sağlıklı, daha ekonomik.
Tavuk değil, kümes, kümes. Bayağı kümes lazım.
Tabii ama onlar beyazını falan yiyorlar.
Evet, yumurta. 5'e 1 tane yiyoruz.
Sarısını
Oh ne güzel, ne kadar da tutumlu bir ben. Sarısını da ben yerim, beyazını sen yersen.
Yok.
poğaça yapar üstüne sürersin fırçayla sarısını, böreğin möreğin üstüne.
Bu arada sarısını da atmıyorum Zuhal Hanım yani.
Atılmaz.
Hayvanlara veriyorum.
İyi yapıyorsun.
Kuşlara veriyorum.
Güzel.
Yani onlar da onun nasibidir diye düşünüp.
Protein.
Yani.
Ne oldu Hanife?
İnşallah.
Ya bir tane skeç izlemiştim. <laughs> Diyor ki...
<laughs> Anlat bize de. Anlat biz de gülelim be.
<laughs> Anlatamam. Anlatsam siz gülmezsiniz. Çünkü çok kötü anlatırım.
Dur İbrahim biliyormuş, söyle bakayım.
Bir program var.
Açsanız mikrofonu.
Ali Sunal'ın sunduğu bir programda Güldür Güldür'de orada İsmail karakterini canlandıran işte basmışım Alper, işte basmışım amino asidi taş gibiyim diyor ya.
Ha Güldür Güldür, evet ben de seyrediyorum, çok seviyorum. Alper, arkadaşım sevgili Alper Kur, buradan sevgilerimi gönderirim. Evet.
10 tane yumurta yiyorum diyor. Sarısını da martılara atıyorum nasiplensin yavrucaklar diyor ya.
Evet, doğru.
Bu da onu yapıyor.
Hatırladım, tamam.
Atıyor martılara da atıyor.
<laughs>
Ben gördüm yani.
Evet evet.
İbrahim bu arada arkadaşım.
Sen tanıyorsun galiba Gökhan'ı bu arada.
Tanıyorum Gökhan'ı ve tanıdığım en mükemmel insanlardan, dostlardan birisidir.
Biraz... Aa, referans sağlam.
Yani Hanife'nin karşısına mükemmel bir insan çıktı. Bence değerlendirmesi lazım.
Değerlendirsin. Güzel. Erkan ve Zahra aramızda. Güzeller. Merhaba canım. Açsınlar mikrofonunuzu hemen.
Öncelikle merhaba.
Merhaba canım.
Aslında ben şöyle bir şey söylemek istiyorum Hanife kardeşime. Seni de çok seviyorum. Gökhan benim çok sevdiğim, yani kardeşim gibi sevdiğim bir kardeşim. Aslında şöyle söyleyeyim, ben onu buraya teşvik eden de hani seni çok, yani seni sevdiğim için böyle buraya getirmemde çok şey oldum
Ay çok teşekkür ederim ya.
Sen misin mimarı bu işin?
ve gerçek aynen inşallah çok güzel olacak.
Aferin be sana. Ne güzel yapmışsın.
Gökhan gerçekten yemin ederim çok dürüst, çok mert bir insan. Böyle bir arkadaşım, böyle bir kardeşim olduğu için ben de çok mutluyum.
Allah razı olsun.
İnşallah olur diyorum, inşallah.
İnşallah.
Ay ne güzel.
Teşekkür ederim.
Aferin Erkan. Süper. Bak.
Başka sormak istediğiniz bir şey var mı bana?
Efendim? Tam duyamadım. Tekrar alabilir miyim acaba?
Sizin bana başka sormak istediğiniz bir şey var mı?
Aslında çok fazla sormak istediğim bir şey var. Çok fazla şey var. Ama süre yeter mi bilmiyorum.
Ama çaya da bir şey kalsın diyor bak İbrahim.
Yani.
Mesela ben az önce size sordum ya evliliğe giden süreç ne kadar olmalı diye. Ben söyleyeyim ne kadar olmalı. Benim gelinliğin içinde daha güzel durabileceğim bir forma ulaşana kadar bir süreç olmalı. 1-2 ay, 3 ay falan zayıflayacağım. O gelin içine güzelce gireceğim.
O sana yardımcı olur. Sporda yardımcı
O kadar.
Bu konuda hiç
olur.
Evet, zaten fitness eğitmeni var.
şüphen olmasın.
Yani şanslısın bu konuda da.
Çok insana yardımcı oldum bu konuda abla.
Tabii. Bir crossfit bir ay.
Yani. Her türlü kickbox'ta o konuda da iyiyimdir.
Kickbox'ta Hanife'den çok iyi performans bekliyorum ben.
Kickbox nasıl oluyor ki?
Boks, boks.
Ha, kickbox. Box, box.
Sen onda kesin iyi olursun.
İnşallah.
Oo!
Zaten dolu burasına kadar bir rahatlar, enerjiyi de atar. Kum torbasına, kum torbasına.
Ay vallahi.
Heh.
Aslında kum torbasına değil böyle.
Yo, evet, açalım artık paravanı.
<laughs>
Buyursunlar, paravan açılıyor.
Elem acı ve keder, bir günde hepsi geçer. Hayat dudaklarda mey, yaşamak ne güzel şey. Ümidini hiç kırma, boş versen aldırma. Hayat dudaklarda mey, eğlen oyna durma hey. Yaşamak ne güzel şey. Lay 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 lay
Evet. Cevabını bekliyorum.
Hep bereyle mi?
Yok, hayır değilim.
Çıkarsana o zaman. <laughs> O zaman çıkarsan.
Sonra çıkartmayayım, sonra çıkartayım, görürsün.
Niye çıkar?
Saçlarım şu an.
Bırak, daha rahat hissediyor belki kendini.
Az önce zaten beresiz değil miydi ilk geldiğinde?
Evet.
Beresiz.
Ama unutmuş.
Ya şöyle diyeyim, normalde saçlarımı kazıtıyorum ben abla da.
Aha.
Şu an kazıtmadım, hızlı geldim sizi görebilmek için.
Anladım.
Ama zaten o şekilde de göreceksin, öyle diyebilirim yani.
Tamam. Var ya bayağıdır çiçek de almıyorum. Ay ne kadar da güzel bir duygu.
Sizin kadar değil ama.
Ay çok teşekkür ederim.
Vay.
Ben birkaç gündür evet sizin de gördüğünüz gibi aslında çok kötüyüm. Dün.
İzliyorum.
Ama sizi gördüm iyi oldum. Benim için çaba sarf eden, emek harcayan, benim için güzel şeyler söyleyen bir insanla yemek yiyeceğim tabii ki de.
Teşekkür ederim.
Aa! Hadi buyurun o zaman.
Yalnızlıkta gitti cana, geldim seni almaya. Beni biraz tanı sana, çay gelsin çay gelsin.